Evet, bugün ilk defa yaka mikrofonumuzu aldık. Ee, ses konusunda sıkıntılarımızın olduğunu hep e, takipçilerimiz bahsetmişti. Artık bugünden itibaren umarım ses problemimiz olmayacak. Bugün neredeyiz? Bugün Hatay ilimizin Erzin ilçesindeki İçmeler bölgesindeyiz. Ee, sabah kahvaltımızı yapmak için biraz da erken çıktık. Soframızı kurduk. Siz başladınız Aydan Hanım. Biz de başlayacağız. Ee, buranın aslında biraz hikayesinden bahsetmek istiyorum. Şu an yapılmış olan bu İçmeler Bölgesi e, henüz üç beş sene önce faaliyete geçti. Ee, daha önce aslında kahvaltımızdan sonra gideceğiz, oraları da keşfedeceğiz. Farklı bir bölgedeydi. Oradan buraya alındı. Bunun da sebebi o bölgede geçmişte çok büyük bir heyelanın olmuş olması. O heyelan sebebiyle oradaki yerleşim yasaklandı ve oradaki su taşınarak borularla buraya getirildi. Şu an çok sakin aslında ama Nisan ayından itibaren gerçekten çok büyük kalabalıklar yaşanıyor burada. Evet, şimdi o suyun taşınmış haline bir bakalım.
Yukarıda aslında birkaç çeşme daha var. Burası bize yakın diye burayı aldım. Şöyle yakın alabilirsek e, gerçekten kükürtlü bir su, maden suyu gibi ama tadı gerçekten çok içimiz zor. Demir ve pas tadı alıyorsunuz içtiğinizde. Fakat bölgede, yani bölge dediğim Antep, Urfa, Maraş, Osmaniye, Adana bölgesinde çok bilinen bir yer burası. Yaz sezonunda gerçekten adım atmak imkansız. O kadar ki kalabalık oluyor. Asıl dediğim gibi biraz sonra kahvaltımızı yaptıktan sonra geçeceğiz oraya. Bu Amanos Dağları'nın eteklerinde kalan bölgede e, çok güzel çıkış yeri, harika bir yer. Ama orada sadece artık harabe şeklinde evler kalmış. İnsanlar oralara gitmeye de biraz korkuyorlar açıkçası. Çünkü her an üzerinize bir şey düşecekmiş gibi.
Bir zamanlar insanların banyo olarak kullandıkları şifalı suların havuzlarının bulunduğu yer. Tabii bugün artık hiç kimse burada kalmıyor. Ancak yazları insanlar yine de gelip bu sularda banyo yapıyorlar. Şu an kış sezonu. Kış sezonu olduğu için her yer bakımsız ve sular kesik durumda. Ama çok güzel bir doğa harikası yer. Evet, biraz daha farklı açıyla Erzin İçmeleri diye geçen yerin asıl mekanındayız.
Gerçekten sanki üstüne üstüne bir şeyler düşecekmiş gibi insanı ürkütüyor. Sonuçta burası bir heyelan bölgesi. Evet, ileride de geçmişte pansiyon olarak kullanılan evler var. Biraz sonra oranın görüntüsünü de alacağız. Şu an tabii ki terk edilmiş durumda. Yaşanan heyelan sonrasında bölge artık yerleşime kapalı. Terk edilmiş bir şehir havasında. Ama yazın yine de insanlar gezmeye gelebiliyor.